Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün pugb Mobile oynuyoruz. 18 Prens'teyiz. Bakalım neler yapacağız. Şöyle hemen atlayalım. Silah ver oyun. Silah ver, silah ver. Allah belanı vermesin.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Silah ver, silah ver, silah ver. Güzel. Scar. 18 kişi var. Bayağı kişi atladı. Uçak bayağı iyi geçti. Lan aşağı gitti. Çaldıracak şimdi kırmızı. Oy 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 oy, ne oluyor, ne oluyor? Sakin olun, sakin olun. Oğlum sakin olun. Çalma, çalma. Tamam, biz aldık. Güzel. Tamam. Mermi ver, mermi. Güzel. Mermimizi de aldık. Şöyle şunu atacağım. Nerede adamlar? İçeri gireceğim bir. Burada kesin biri vardır var ya, içeride kesin biri vardır. Yoksa var ya. Bak Hacı Bekir lokumu geliyor.
Al Hacı Bekir lokumu. Şimdi patlayacak.
Melicim bay bay. Sen ortaya mı alacaksın sen? Sen sis mi attın sen? Aha. Gitmedi. Ortaya alırsa var ya fena zor oluruz. Ama atlarım ben de.
Yok, sis atmış sadece. Aha. Yes, güzel. Sen ortaya mı alacaktın sen ha? Ha? Bye bye bro. Görüşürüz. Orta bize kaldı. Güzel. Hemen ortaya alıp şöyle. 4 kilimiz var. Daha 40 kişi var. 39 kişi var. Bakalım neler yapacağız. Şöyle hemen ortaya alalım. Lootlarımızı alalım ve gideceğiz hemen. Şu pompalıyı bırak Allah için. Gel bakalım gel. Direkt rushlayacağım adamlara zaten. Şöyle P90. P90'ı alalım. Ve hemen şöyle çıkış kapısından çıkacağım ve bakalım nereye atacak bizi. Şöyle siz like'lar attıysanız hemen şöyle çıkış kapısından çıkacağız. Arkadaşlar şöyle buraya atlattı. Şurada da adam var. Güzel, tamam aldık. Biraz arkalamış gibi olduk ama yapacak bir şey yok. Oy oy oy, ne oluyor orada? Biz siz ne oluyor orada? Ben de geleyim. Beleşkil severim. Bir tane daha beleşkil güzel. 7 kilimiz oldu. Allah belanı vermesin. Güzel. Reis sapları öldürdük. Güzel. Bayağı iyiyiz şu an. Burada adam var. Bir can basacağım. Şu enerji basacağım. Güzel. Allah belanı. Neredesin? Bir arkaya gidip can bassam. Güzel. Onu da aldık. Bayağı iyiyiz şu an. Şu kilidi alıp direkt ne yapalım? Güzel.
Bu maça bir win yakışır be. Değil mi? Bu maça bir win yakışır. Aha. Allah belanı. O ne lan? Delik deşik etti adam bizi. Şöyle direkt basacağım adamları. Güzel. 13 kilimiz var. Şu bir can basacağım. Aha. Aha gördüm. Ah be, derin gece. Yapacak bir şey yok. Kilimizi çektik. 14 kilimiz var. Şöyle. Aynı yere atlasam mı? Atlayayım ya, ne olacak? Şöyle. Geldin mi? Ah be, ah be. Yapma be. Çok kötü oynadım. Çok az canım kaldı o adamdan. Çok kötü oynadım ama ve taç oldum. Taç maçımdı bu, söylemeyi unuttum başında. Güzel maçtı vallahi, yapacak bir şey yok. Devam ete basalım şöyle. Kaç kilimiz var? En son sayamadım. 3'te öldürüşümüz falan 16 kilimiz var. Baya güzel kill rekorumuzu kırdık. <laughs> Yani bu 16 kill biraz baya, yani benim için şu anlık az, baya güzel maçtı. Onları da öldürsem 1 vs yani 4 1 vs 4 attım. 1 vs 4 atmadım da 4 kişilerdi. Yoksa 4 kişi olmasalardı alırdım onları. Ama işte <laughs> yapacak bir şey yok. Konuşamıyorum şu an heyecandan. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.